Merhaba arkadaşlar, bu videoda CJ kimdir bunu öğreneceğiz. İyi seyirler, abone olmayı unutmayın. CJ'in kim olduğunu öğrenmek için sizlere bir görgü tanığı dinleteceğim.
SLM Benguta'daki yolda bikiniyle gezen kız, Apache'nin biri zütümün dibinde korna çalıyor, bazen yumruk atıp kaçıyor, yürümeye devam edince öldürüyor. Yeter artık, rahat rahat yürümek istiyorum, arabamız yok diye Apache'lerin böyle işkencelerine maruz kalmak istemiyorum.
Şimdi de San Andreas Emniyet Müdürü ile konuşacağız. Selam beyler, ben GTA San Andreas Emniyet Müdürüyüm. Arada bir tane hur çocuğu gelip içerideki meslektaşlarımı öldürüyor. Ne kadar polis göndersek de öldürüyor mınakodum. Sonra aniden gözümüzün önüne geliyor, ben tövbe ettim diyor ve bizi kandırıyor. Ne kadar hapse atıp üstündeki silahlarını alsak da dışarı çıkar çıkmaz elinde bazukayla arabalara saldırıyor. Eğer bu kodumun herifinden kurtulursak tüm emniyet şükür namazı kılacağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Evet bir ant söz sende.